Evet çocuklar, Türkçedeki sıradaki şiirimiz. Ben okuyacağım, biraz açıklamalar yapacağım size. Siz sonra etkinliklerini yapacaksınız. Başlıyorum. Akıl aydınlığında. Çok büyük şu insan aklı. İnsan aklı masmavi sonsuz bir deniz. Görüyor musun? Akıl aydınlığında yüzüyor gemi. Akıl aydınlığında koşuyor kamyon, kayıyor tren. İşçilerin emeğinden almış da hızını, bak ne yaman geçiyor uçak akıl aydınlığında. Akıl aydınlığında terle oyuluyor dağlar, suyla doluyor baraj. Çıt basıyorsun düğmeye, birden fışkırıyor elektrik. Bir aydınlık beyninden. Yollara, kitaplara bir aydınlık güle oynaya. Okullara, fabrikalara, gören başaklara oradan. Bir aydınlık ki bin sorudan gökyüzü atlasına, ta Samanyolu'na. Bakıyorsun kuyruğundan ateşler saçarak yıldızlara yaklaşıyor uzay gemimiz. Sen de içindesin, ben de. Yeni dünyalar arıyoruz birlikte. Karanlıklarda gizlenen büyücü korkup kaçıyor bizden. Aynı filmlerdeki gibi. Ellerimin içinde gülümsüyor evren. Gülümsüyoruz. Payımıza düşen mutlulukla. Artık tutsak değiliz yeryüzünde. İşte yıldızlar, işte bize göz kırpan, ayın gümüş orağı işte. İşte Venüs, Neptün, Uranüs. İşte işte dünyamız. Maviş bir topaç gibi ağır dönmekte. Akıl aydınlığında şimdi sofrada ekmek, saksıda çiçek, gökyüzü pencerede daha güzel durmakta. Günden güne emekle daha da çiçeklenmekte dünyanın yüzü. Çok büyük şu insan aklı. Aklımız bizim sonsuz gökyüzü. Çok güzel bir şiir ve bize neyi anlatıyor çocuklar? İnsan zekasının sınırsızlığını. Şu an insan olarak geldiğimiz, teknolojik anlamda geldiğimiz durumu düşünürsek ne kadar zeki olduğumuzu anlarız, değil mi? Neler neler icat etmişiz. Fen bilgisinden hatırlayın. Bilim ve teknoloji ünitesinde insanoğlu neler icat etmiş. Tüm bunları icat etmesini sağlayan şey ne? Aklı, zekası. Onun sayesinde bu kadar çok şey icat edip bu kadar konforlu bir yaşama sahip olmuşuz, değil mi? Engin bir deniz gibi gerçekten insan zekası, insan aklı. Sadece onu kullanmayı bilmek ve iyi şeylere kullanmayı bilmek gerek, değil mi? Şiiri ben okudum. Lütfen benim okuduğum gibi siz de bir kez sesli olarak okuyun. Ardından da tüm etkinliklerini yapın. Kolay gelsin.